Herkese merhaba, ben Mehmet Çoban. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Çekmeköy'ün bana göre en ünlü ismi var. Muhammed Zengin. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın kardeşim, iyi misin?
Sağ ol, sen nasılsın?
Ben deyim, çok şükür.
Evet.
Bugün Muhammed Zengin kardeşimle bir video çekimi yapacağız. Muhammed, yani bunu şaka olsun makara olsun diye söylemiyorum. Çekmeköy'de oturup da buranın yerlisi olup da Muhammed Zengin'i tanımayan benim bildiğim yok. Var mıdır Muhammed?
Yani var veya yok bilmiyorum kardeşim.
Yani sen bu çek...
Dost da var, düşman da var.
Senin dostun düşmanın çok.
<laughs>
Senin düşmanın daha çok ama.
Yok, dostum da çok. Bakma.
Dostun çok mu?
Tabii.
Dost bulmak kolay değil ama biliyorsun.
Tabii senin gibi dost bulmak kolay değil.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Senin yerin başka.
Sen de öylesin benim için.
Gerçekten Allah razı olsun. on beş senelik dostluğumuz var. Senin yerin gerçekten başka yani. Ailemin, ailemin içine sokmuşum yani seni.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Gerçekten senin yerin bambaşka.
Allah razı olsun. Sen de benim için öylesin. Bugün Muhammed'le, şimdi ilkokulda Mehmet Çoban'la Muhammed Zengin kapışması vardı.
Eyvallah kardeşim benim.
Hangisi daha iyi diye. <laughs> on beş yıl sonra bunu sonuçlandıracağız. Kim daha iyi göreceğiz, bakacağız. Birkaç tane challenge'ımız var. Yarışacağız. En son kaybeden yemek ısmarlayacak. Bakalım görelim hangimiz daha yiyecekmiş. Kardeşim şimdiden başarılar. Allah yardımcın olsun.
Başarılar kardeşim. Amin inşallah. <laughs>
Yine her zamanki gibi elleri sert sert. <laughs> Evet, biz başlıyoruz. Evet, şimdi Muhammed kardeşimle ilk challenge'ımızı gerçekleştireceğiz. Şimdi kardeşim burada bir tane minyatür kalemiz var.
Evet.
beş tane topumuz var. İlk başta yakın mesafede başlayacağız. Vuruşlarımızın hepsi ayak içi. Ayaküstü vuruş yok. Ayak içi vuruş yapacağız. bir, vuruşu yaptın. iki, üç, dört. En sonda da yine top var beş.
Beş.
beş vuruş yapacağız minyatür kaleye. En çok gol atan ilk yarışmayı kazanmış olur.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Var mı soru?
Sıkıntı yok.
Başarılar. Allah yardımcın olsun.
Başarılar kardeşim. Cümlemize.
İyi adamla kapışmak her zaman iyidir.
<laughs> Estağfurullah.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet, şimdi Muhammed'im ilk yarışmaya kim başlayacak? Adalet olsun. Taş makas yapalım.
Tamam.
Kaybeden ilk başlar.
Tamam.
Kabul mü?
Kabul.
Bir hakkımız var. Bir alan bitirir işi.
Tamam.
Hazır. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ya kaybettim.
Her zaman kaybedersin. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Bir. Muhammed bu gol senin için.
Hadi bakalım. Out.
İkide iki. Geliyorum ha. Rahat ol, beşte beş yapacağım. Hayır.
<laughs>
Hayır. Beddua mı ettin? Ha? Beddua ettin.
Bu da out.
Aa, hayır, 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 hayır. Kaybettik ya la. La kaybettim ya.
Hadi. Hadi ya tamam lan. Hadi be.
Ya şunu atıyorum, şuraları atamadım ya. beşte üç. Yapar, beşte dört yapar ya. Rahat yapar. Muhammed sıra sende.
Evet kardeşim.
Kardeşim ben beşte üç yaptım. Ona göre beni yenmek istiyorsan beşte dört yaparsın. Yani olay sende ama ben yapacağını düşünmüyorum Muhammed. Şu ikisini atarsın ama şunları atacağını düşünmüyorum.
<laughs> Hadi bak.
Yani haberin olsun. Bu ilk turu ben alırım gibi hissettim yani. Bakalım. Nasip.
Hayırlısı. Hayırlısı kardeşim.
Hadi bakalım.
Başlıyorum.
Başla. Bir de bir. Hadi be ya kaçırdı ya abi. ikide iki. Yeah! Üçte iki. Atamayacak. Atamaz. <laughs> Atamazsa aldım. Atamazsa alıyorum. Dörtte iki. Ve beşte iki. Dur dur namaz kılacağım. <laughs> Namazımı kılayım. Bir de bir. Bir sıfır. Bir sıfır. Bir sıfır. Bir sıfır. Evet, ilk challenge'ı, ilk yarışmayı ben kazandım kardeşim. Şimdi ikinci yarışma aynı stil. Sadece bu sefer yarışmamızda minyatür kalenin önünde bir tane drone adam olacak. Yani biraz daha işimiz zorlaşıyor. Geri kalan her şey aynı. Yine beş vuruş hakkımız var. En fazla minyatür kale gol atan puan alır.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Taş makasımızı yapalım.
Evet.
Kaybeden başlasın. Hadi bakalım. Evet, bu sefer ben kazandım.
<laughs>
Muhammed. Oğlum bak bir şey söyleyeceğim. Benim kaybettiğim savaş yok. Benim yok ya. Kaybettiğim savaş yok.
Olur inşallah ya. Olur olur.
Ama sadece bir konuda bu hayatta yokum. Onu da söylemeyeceğim.
Aşk konusu.
Onu söylemek istemiyorum lütfen.
<laughs> Aşk konusu.
Boş yer. O konulara hiç girmeyelim. Evet, Muhammed Zengin ilk vuruşa geliyor. Muhammed Zengin. Muhammed Zengin. Attı bir de bir. Kaçırmaz. Muhammed Zengin. ikide iki. Taktiği buldu. Bizi bitirecek herhalde bu sefer. üçte üç yaparsa geçmiş olsun. Şoko yapıyorsun, olmadı. üçte iki. Bunu da kaçırırsa benim için avantaj. dörtte iki. Son hakkı.
Ah!
Ve beşte iki. üç kere vuracağım yine. üç kere gol atıyorum. Alıyorum. Devam ediyorum yoluma. Rahat olun.
Üç gol bana yetiyor. Muhammed biliyorsun sağ ayağım yedi yüz elli milyon euro. Sol ayağım bedava ama onu satabilirim yani.
Out.
Bir.
<laughs>
Geliyorum. Bunu da atarsam var ya şu üç vuruşu çok rahat yaparım. Ama at atacak gibi hissetmiyorum şu anda. Biliyordum, atamayacağımı biliyordum.
Oho. Tamam, daha bitti. Oyun bende.
Oo, şaka yapıyorsun, yapma bunu.
<laughs> Süper.
Bak bunu bana yapma. Ya o ne, o ne, o ne, o ne? Verdik ya, verdik ya. Yarışmayı verdik. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Bak ne diyorsun? Bak diyorum bak. Diyorum. yedi yüz elli milyon. <laughs> Oğlum şunları atamadım, şunu attım ya. Bir daha.
Gene mi aynısı?
Bir daha üç hakkımız var ama bu sefer. Üç hak veriyoruz. Bu iki yok. O son üçe Muhammed. Hadi.
Çok güzel.
Ah, ah, ah. Döndü. Şaka yapıyorsun.
Oh.
İkide bir.
Yandık, tamam, bitti.
Zorları severim. Bunu da attı mı bence biter. Aa, hayır, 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 hayır.
Out.
Çok çevirdim ya. Ve o geliyor, toplarını düzeltiyor. İnandı. Üçte bir yaptım.
İnandım.
İki gol sana yeter.
Geliyor. Başlıyorum.
Hadi. Ah, hasta olmuşum.
Çok yaşa kardeşim.
Oyna. Teşekkür ederim. Sen de kardeşim. Evet. Bunu da atamazsa bu iş biter. Evet. Bunu atacağını düşünmüyorum. İkinci puanımı aldım. Muhammed Zengin'i bu sahaya gömüyorum. Evet izleyin, atamıyor zaten. Ama atarsa var ya çok kötü ters köşe olurum. Atarsa çok kötü ters köşe olurum ama atacağını düşünmüyorum.
Şaka yapıyorsun. Vallahi var ya, yemin ediyorum bak. Bak ben hayatta, hayatta yemin ediyorum ne zaman böyle büyük konuşsam hep olumsuz sonuçlanıyor benim için.
İşte bu.
Helal olsun kardeşim. Yapacak bir şey yok. Üçte bir, üçte bir. Kazanan çıkmadı. O yüzden sen de bir puan alıyorsun, ben de bir puan alıyorum. Benim toplam iki puanım var, senin bir puanın var.
Eyvallah.
Kardeşim iyi gidiyoruz, iyi mücadele. Adına yakışır şekilde mücadele ediyorsun. Seni tebrik ediyorum.
<laughs> Sağ ol kardeşim.
İşte benim her zaman bildiğim Muhammed Zengin budur abi.
<laughs>
Muhammed Zengin varsa orada mücadele, hırs, azim, rekabet her zaman vardır.
Eyvallah kardeşim.
Şimdi o zaman üçüncü yarışmaya geçelim mi?
Tabii.
Hadi bakalım.
Geçelim.
Evet Muhammed'im.
Evet.
Dördüncü yarışma. Üst direk vurma yapacağız.
Tamam.
İkimizin de beş hakkı var. Üst direği daha çok vuran yarışmayı kazanır.
Tamam.
Şu an benim üç puanım var, senin iki puanın var. Senin için çok kritik bir oyun.
Evet.
Yani ben alırsam, yenersem artık bitmiş gibi bir şey olacak.
<laughs> Evet.
O yüzden yenmen lazım ki bir oyun daha oynayalım, final yapalım, bitirelim.
Aynen.
Ama kaybedersem geçmiş olsun. Hadi başlayalım.
Tamam kardeşim.
Taş kağıt makas. Başla bakalım, başla bakalım. Sendeyiz. Şöyle bir gol atmadın ha. Çok iyi vuruşlar ama bak. Çok iyi vuruşlar da şunlar nasıl olmuyor ben anlamıyorum. Hayda. Üçte sıfır. Oo, şaka yapıyorsun. O, Muhammed efsane goller bu arada. Golleri çok beğendim.
<laughs>
Beşte sıfır. Muhammed beşte sıfır yaptım. Bir tane atarsam iş bitiyor kardeşim.
İnşallah atamaz. <laughs>
Evet hadi bakayım, hadi bakayım sağ ayağım. Hakkını ver.
Sıfır.
Vurdu.
Kazandım. Bunları vurmama gerek yok. Bak bunları böyle yapacağım. Bak böyle yapacağım. Bak böyle vuruyorum bak. Bak. Bak öyle size vuruyorum ha. Yanlış anlama bak. Bak bak. Yeah! Ezeli rekabet, <laughs> ebedi dostluk. Evet, Muhammed Zengin'i de bu sahaya gömdüm. İşte bu. Kardeşim mükemmel mücadele.
Olsun, kaybe kardeşime kaybettim, o yüzden sıkıntı yok.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Biz de sana çok kaybettik zamanında. Sen de bizi zamanında çok yendin Muhammed.
<laughs> Yok, estağfurullah kardeşim.
Bizi zamanında çok yendin. Bizi zamanında elli kişinin arasından aldığın kavgalarda <laughs> bizi çok kurtardın. Şimdi onları hatırlatmak istemiyorum burada. Seni bilen bilir. Evet. Muhammed kardeşimle güzel bir rekabet oldu. Çok keyif aldım. Keyif aldın mı kardeşim?
Tabii ki de. Senin olduğun her yerde keyif alırım ben kardeşim.
İnşallah bir daha, Allah razı olsun, ben de öyle.
Sıkıntı yok.
Aynı şekilde bir daha yaparız bir video.
İnşallah.
Güzel olur.
İnşallah. Sen çağırırsın da gelirim yani.
Allah razı olsun.
Gelememezlik yapmam. Cansın.
Tekrardan ayağına sağlık.
Eyvallah.
Teşekkür ederim geldiğin için.
Cansın.
Evet. YouTube kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.